Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. S C P Vakfı'nın yeni bir bölümüyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son yüz yetmiş üç ve doksan altı bizi köprüde karşıladı. dört yüz yirmi yedi bu arada. Merhaba. Sana da dört yüz yirmi. dört yüz yirmi yedi kolye takınca bir şeyler oluyor. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Hiç görmedim. Oyunda da yok niyeyse. Spamlayamıyorum dört yüz yirmi yediyi nedense. Ee, en son yüz altı bizi bir yere fırlatmıştı. Nereye attığı hatırlamıyorum. Bizi bir yere attı. Sonra çok değişik bir şey oldu. yüz altı bizi rastgele bir yere götürdü ve e, şansı kırk dokuzun odasını bulduk. kırk dokuzun odasını bulduk. Oradan dördüncü seviye key card'ı aldık. Şimdi ona verify'layıp Omni key card'ı almayı düşünüyorum. dört yüz yirmi yedi, hadi bakalım biraz hızlı geç. Ee, bir de en son dediğim gibi yüz yetmiş üç ve doksan altı aynı yerde çıktı. Arkamızdan da kırk dokuz geliyordu ama o gelemeden tuhaf bir yerlere gittim. Onu da e, bir önceki videoda görebilirsiniz. Bu yüklenmeler bayağı uzun sürüyor nedense. Evet, en son kırk dokuzun asansöründe kaydetmiştim.
I can see you're not well. The sickness has taken hold of you.
Ses niye dibinde?
I sense the disease in you.
Ha, şimdi gidiyor. What? Bir daha asansör giderken kaydetmeyeceğim. Merhaba kırk dokuz. Biz tekrar gittik yalnız kırk dokuzun odasına, nasıl oldu ya? Var. Ha, dur. Burada bir kaydedeceğiz. Burada görünmez arkadaşın sesini duymuştuk. Sonra şuradan gidince merhaba yüz yetmiş üç ve doksan altı. Burası ha yetmiş dokuz. Dur bir bakayım yetmiş dokuz. Acaba bugün yetmiş dokuzu mu göreceğiz? Bakalım. Ya öf, Omni Key Card'ı alacağım, geleceğim ya. Bu arada biz acaba neredeyiz? Şimdi şurada doksan altı, bakma bakma. O kadar yere bakıyorum ki doksan altının ellerini bile anca gör, şey, ayaklarını bile anca göreceğim neredeyse. Tamam, burada bir kaydedeceğim çünkü doksan altının bize merhaba demesini istemeyiz. Ha. Burası orası, orası burası. Okey.
Ama ne sesin varmış ya. Bir dakika, şurayı açmayı deneyeceğim. Warhead silo galiba bura. Evet, burası on ikiye kart istiyordu diye biliyorum ama belki altıncı seviye ister diye biliyorum ama. Okey, tamam. Ee, lütfen dokuz yüz on dörde yakın olalım. Lütfen dokuz yüz on dörde yakın olalım ve ben burada bir kaydederim. Burası Heavy Containment Zone mu? Nasıl ya? Light Containment Zone olmasın? Neyse neyse. Neyse ne işte o. Şurada bir kaydetmeyi düşünüyorum. Of, çok korkuyorum. doksan altı bir anda karşımıza çıkmasını istemiyorum. Merhaba heykel. Gitmemize izin verirsen eğer ki heykelcik. yetmiş dokuz. Heykelciğim. Kardeşim yüz yetmiş üç. Git. Burası galiba kırk dokuz bir anda dibimde mi oluştu benim? Kafam karıştı, neyse. Oo, çok fazla neyse dedim. Ama cidden neyse ne işte. Önemli olan peşimizden gelmişi, tamam. Purple Jumper. Ee, belki burada bir şifre var olabilir ama hayır. Bir şifre yok. O zaman ben tekrardan şu siyah eli alayım. Gerçi zaten kullanamıyoruz. D N A kapılarını açamıyorsak niye şey, neden elime, el var ki oyunda? Bilmiyorum. Şu anda hiçbir şey bilmiyorum. Tek isteğim on iki kart. Sonra yetmiş dokuz. Ondan sonra da gör ki neler neler. dört doksan altı yakındaymış gibi hissediyorum. Burası neresi? Size bir dokuz yüz otuz dokuzu göstereyim o halde arkadaşlar. Zaten ölmüyoruz. Göstereyim bir dokuz yüz otuz dokuzda. Merak edenler olmuşsa diye. Bu arada burası upgrade, e, update'lenmiş. Yeni böyle değişik.
Oh, there you are.
Merhaba. Bundan üç tane var. Çok fazla ses çıktığında ben de biliyorum. Bu arada ben bunu açmıştım. Yok, açmıştım evet. Kaç tane var sizden? Ha, bir tane şu an burada. Bir tane, iki tanesi de başka yerlerde. De iki, iki tane olabilir.
Kaç tane? Dur, iki tane mi oldu? Burası ki... Bir dakika. Sanki bir sürü kişi aynı anda acı çekiyormuş gibi ya. Shut up please. Lütfen sus. Please shut up. Buraya... Dur bakayım. Ne uzun tünelmişsin sen de ya. Ha, şimdi açtım. üç yüz yetmiş iki geçti az önce. Storage area üç C ne ya? Merhaba ikinci dokuz yüz otuz dokuz. Bayağı güçlü sesleriniz var. Söylemek istiyorum. Ha, burayı zaten biliyorsunuz. Burası klasik dokuz yüz otuz dokuz arenası. Ha, bu da bir, iki, bir de geride bıraktık üç. Gördüğünüz gibi. Aa bak buraya gaz gelmiş. Önceden bu gaz yoktu burada. Arkadaşlar bir dakika bir dakika ya ama ya. Gel asansör ya. Bunların sesinden nefret ediyorum. İki taneler. Bir tane daha. Bir tanesini de geride bıraktık. Bakın şimdi. Asansöre bindik bir tanesiyle. Yok olacak bir anda. Bakın. Yok oldu. Şurada bir kaydetmek istiyorum. Sonuç olarak. Ay, merhaba beş yüz on üç tire bir. Bir anda çıkınca korkuyor insan. Ha, burayı görmüştüm. Burayı biliriz. Bildiğimiz bir yer. dokuz yüz yetmiş yedi geç. Son, sonsuz ay, şey zaten. Bu mu dokuz yüz yetmiş? Ya yok. Buralar S P'ler. Omni Key kartı istiyorum. O Omni Key kartı. Ha, buraya ilk geldiğimiz yer. O Omni Key kartı almak istiyorum. Hayır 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 hayır. Bak aşağıya bakıyorum doksan altı. Please. Tamam. O zaman birazcık şöyle ilerleyeceğiz. Bir anda kapanabilir şu kapı bu arada. yüz yetmiş üç arkamdan geliyordur galiba.
Bakın şurada dokuz yüz on dördü güzelce deneme. dokuz yüz on dörtten bir Omni Key kartımı alayım, sonra bütün A C P'ler gelsin. Umurumda değil. Yeter ki şuradan bir dördüncü seviye key kartımı. Dur şuradan bir kaydet. E, zaten ölmüyorum. Neden? Bu da kan ne? Bu kadar kan var mıydı önceden? Neyse kapa kapa kapa. Bu kadar kan var mıydı? Şurada bir kaydet. Uf, tamam. Tamam tamam tamam. Dördüncü seviye key card. Very fine yapacağız sanırsam. Sadece fine olacağını sanmıyorum. Bir very fine'ı deneyelim. So, eğer olmazsa düzeltiriz. Bu sefer tekrar iki kere fine yaparız. Bazen direkt very fine sıkıntı çıkarabiliyor. O da var. Hadi bakalım. Master dediğim gibi master. Aa, buraya da giremiyorsundur herhalde kırk dokuz. Ee, Master Keycard bekliyor muydum? Bekliyordum. Ay yanlış yer. Master Keycard da sanki Omni Keycard çıkmış gibi cevap vermedim mi? Demek ki iki kere falan yapacağız. O yüz altının attığı yer çok güzeldi ya. Orada beşinci seviye keycard vardı da işte bizim dördüncü seviye açmayınca, pardon, üçüncü seviye açmadı. Tamam, level iki keycard'ı alıyoruz. Sonra tabii ki de bunu dördüncü seviye keycard yapamayız. Doğru. O zaman izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dahasını isterseniz beğenin. Bay bay.